Merhaba arkadaşlar, sosyal sayfası kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video sizlerleyim. Arkadaşlar sizleri günler sunmak için her çalışıyorum. Sizler de videoları beğenirseniz kanalıma abone olup bana da sıkılırsanız çok sevinirim. Adnabız ve Ayça Aşın'ın çiftinin muhteşem görüntüleri gelmeye devam ediyor. Arkadaşlar çiftin yeni ve özel muhteşem görüntülerini çok seveceğiniz, çok beğeneceğiniz paylaşımlarla bir araya toplayıp yeni videolar hatırlayıp sizlerle görüşmeye devam edeceğim. Arkadaşlar bunun için kanalıma destek olmaya, abone olmayı, yorum yazmayı, beğen atmayı unutmayın. En özel görüntülerle görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın. Kanalımı izlemeye başlayalım.